Nitro Mekatronik'ten herkese merhabalar. Bugün Ar-Ge'mizde yardım eden SC Auto'dan Şafak abimize teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Bugün getirdiği 520'si E60 kasaydı. EDC 17 CP02 motor beyni var ve motorda N47. Bugün Ar-Ge'sini tamamladık diyebiliriz. Sistemimize ekledik. Şimdi cihazla bağlantısı varken arabanın kontağını açalım. Şimdi aracın kontağını açtık. Sistemden biz aracın devrini, basınç sensörlerini, sıcaklık sensörlerini, valflerini ve rölelerini kontrol edebiliyoruz. Yani araç mekaniğine ihtiyaç duymadan elektronik parçalarını EcuTest'te çalıştırabiliyorsunuz. Şimdi EcuTest'ten de kontağımızı açtık ve marş yapacağız. Şimdi arabamız elektronik olarak şu an çalışmakta. Enjektörler çalışıyor. Biz bu enjektörlerin çalışma devrini, yani aracın devrini de senkronize şekilde göstergeden de görebiliriz. Sistem gördüğünüz üzere mekanik parçalar olmadan elektronik parçaların çalışması üstüne çalışıyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bundan sonra BMW N47 motorlu araçları test edebilirsiniz.